Arkadaşlar merhaba. Klimanızı uzun süre kullanmadınız ve açtınız. Ayarlardan hemen şurada altta, şuradan ayarlardan bu düğmeye basarak güneş işareti gelene kadar ısıtma için ısıtma için güneş işareti gelene kadar basıyorsunuz ve klimanız belli bir süre, yaklaşık beş dakika beş dakika gördüğünüz gibi ısıtmada bekliyor. Herhangi bir ses gelmiyor. Ee, ısıtmada bekliyorsunuz. Ee, daha sonra beş dakika sonra gaz ısındıktan sonra klima devreye giriyor arkadaşlar. Klimamızın kumandası ayarı bu şekilde olacak. Güneş işareti hemen şurada gördüğünüz gibi güneş işaretini göstereyim. yirmi iki derece. Klimamızın kumandası ayarı bu şekilde olacak. Güneş işareti hemen şurada gördüğünüz gibi güneş işaretini göstereyim. yirmi iki derece ve fan. Fanın çok açık olması şart değil. Fanı şuradan ayarlıyorsunuz. Kısık olsun fan. Biraz kısalım. Hı. Fanın bu kadar olması yeterli. Bu işaretleri gördüğünüz zaman klimanız ısıtmada demektir. Güneş işareti yirmi iki derece, fan düşük. Biraz beklemeniz gerekir klima kendisini ısıtması için, gazı ısıtması için arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.